Merhaba arkadaşlar.
Ya cadı da diyeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber doğa keşfine çıktık.
Cadı da diyeceğiz.
Şimdi gidiyoruz ve e, şuradaki çiçek midir, yaprak mıdır, ne bilmem nedir bilmiyorum.
Evet, şimdi robot oldu. Şimdi robot oldu. Şimdi bilmiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün ilginç şeyleri, bilmediğimiz şeyleri çekiyoruz.
Şimdi bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi robot bilmiyor.
Gidelim arkadaşlar.
Şimdi robot bilmiyor.
Anne, arkadaşlar.
Hadi yürü bakalım, arka bahçeye gidiyormuşuz keşfe. Şimdi bunlar sabah sabah keşifçilik oynuyorlar.
Şimdi robot bilmiyor.
Yani sabah dediğim saat on iki buçuk.
Ya anne, robot yok onun.
Hadi robotçum, biraz sen de hızlan.
Robot şimdi bilmiyor. Robot şimdi bilmiyor.
Ama orada bağırmayın Sude, insanlar uyuyor, bu tarafa gelin bence. Bizim bahçede yapalım.
Robot şimdi bilmiyor.
Bizim bahçede yapalım.
Bilmiyor.
Burada insanlar uyuyor ya, kızabilirler. Burası bizim bahçemiz değil çünkü.
Evet arkadaşlar, bugün burada bilmediğimiz şeyleri çektik.
Efe'cim gel bu tarafa.
Mesela anne bir mor çiçek oluyordu.
Geçin önüme.
Onun, onun ismi neydi ya?
Bilmem. Geç bakalım hadi.
Robot şimdi bilmiyor.
Ha, orkide. Orkide.
Ha.
Robot şimdi bilmiyor.
Orkide falan çek.
Robot şimdi bilmiyor.
Evet.
Robot şimdi bilmiyor. Robot şimdi bilmiyor. Robot şimdi bilmiyor. Robot şimdi bilmiyor.
Gidiyoruz çayda.
Şimdi bilmiyor.
Sen de geç bakalım ön tarafa robot. Biraz hızlı koş.
Robot şimdi bilmiyor.
Hadi bakalım.
Robot şimdi bilmiyor arkadaşlar.
Bilmiyor mu arkadaşlar?
E, robot şimdi bilmiyor arkadaşlar.
Öyle mi arkadaşlar? El salla bakalım robot.
Robot şimdi bilmiyor.
Tamam, geçin.
Bilmiyor. Şimdi bilmiyor.
Keşfinizi yapmaya başlayın bakalım. Geç bakalım oğlum sen de.
Sana, anne sana, sana koydum yukarıda.
Tamam hadi sen geç şuraya.
Sana sana. Robot şimdi bilmiyor.
Evet. Gel buraya. Geçin bakalım.
Hadi yakaladım.
Geç robot.
Hadi yakalayalım. Yoksa
Sallanırsak her yeri daha kolay görebiliyoruz.
aa, benim bayılıyor.
Hmm, burada yatak var bey. Birisi burada yatıyor mu?
Şurada ya, şurada ya, ben de soyunayım.
Hmm.
Şurada ya, ben de soyunayım.
Hay burası pis ama.